Evet. Şimdi bu yapıya bir kez daha bakalım. Yani tek türlü vermeyelim örneği diye uğraşıyorum. Şimdi arkadaşlar, eğer x ortadaysa fark eder mi durum? Hayır, fark etmez. Buradaki artıma bakarım. 4 artmış. 4 birimde. 4 arttıysa 3 birimde 3 artacak deyip 10 bulurum. 7'den 3 arttı. Hatta yandaki oranı sorduğunu varsayalım. Artıma bakarım 2. Artıma bakarım 6. 2 artmış. 6 artmış. O zaman 2 bölü 6 ya da 1 bölü 3 diye cevaplarım. Veyahut böyle olsun. Şu arayı bilmiyoruz. Onlar paralel. Burada 1 arttıysa burada 2 artacaktır. Değişen bir şey sonuçta olmayacaktır. Yani 10. Hatta buranın da n olduğunu söyleyebiliriz. Bir başka durum ters de durabilir. Hani işte biraz almış, biraz almış. Demek ki bunlar eşit. O zaman bunlar eşit. O zaman bunlar eşit. İşte o zaman bunlarda da aynı durum var. Hatta şöyle de yazıyoruz biz bunu, hatırlayacaksınızdır. İşte 3, 2, 1 diye orantılıdır. Ya da işte A, B'den bir fazladır, C'den bir fazladır. Yani A, C'den 2 fazladır, A, B'den 1 fazladır gibi de yazabiliriz. Ya da tamamen harfli verebilir. İşte burada 1 artmış. Burada bir daha 1, yani buradan 1 artmış. O zaman bunlar eşittir diyebilirim. Zaten yamukta orta tabana da uyuyor farkındaysanız. Toplam bölü 2. Hatta şurada da toplam bölü 2, toplam bölü 2 diye bu orta taban verdiğim sayılarla ilgili, illa orta taban olmak zorunda değil yapın. Şimdi bir başka şey. Bakın çember. Yine ne alakası var diyeceksiniz ama direkt alakası var. Hatta bizzat benzerlikle alakası var. Şimdi bunu hatırlarsanız buna kuvvet deniyordu. İşte kuvvet kaldırılmış falan, kalkacakmış, sorulmayacakmış ama benzerlik sorulacaksa bu da sorulabilir. Neden? Çünkü şunları birleştiririm. Şu iki açıya eşittir derim. Bu ortaokuldan beri var. Çünkü aynı yayı görüyorlar. Aynı yayı görüyorlar. Demek ki bunlar da eşittir.
Bunlar zaten ters açı ilkokuldan beri biliyorum. İki üçgen var. Açıları aynı. O zaman bu iki üçgen benzer. Çizgi bunda x'e bakarken çizgi 4'e bakıyor. Nokta bunda 3'e bakarken nokta bunda 2'ye bakıyor. İçler dışlar çarpımı yaparsanız şu şekilde bir işlem çıkıyor. X kere 2, 3 kere 4. Yani ister kuvvet deyin, ister benzerlik deyin, işlemi yapmış olur. Buraya geldik. Yani kuvveti iyice hatırladıysanız, bu arada buna iç kuvvet deniyordu. Kesişim noktası dışarıda olunca dış kuvvet deniyordu. 6 çarpı 12, 8 çarpı 8 artı x diyorduk. Yoksa benzerlik yaparız. Aslına bakarsanız benzerlik soruları daha fazla çemberde. Yani kuvvetle tek başına, yani kuvvet şu mavilerin kendi uzunluğunu söylemiyor. Burada da mavilerin kendi uzunluğunu söylemiyor ama biz soruyoruz. Kirişler dörtgeni A, B, D, C. O zaman şu açıyla şu açı kesinlikle eşittir. Çünkü bununla burası 180 olması gerekiyor. Burayla burası da 180, demek ki bu iki açı eşit. Aynı şey burası için geçerli. Alfa deseniz 180 eksi alfa diyeceksiniz. Tekrar alfa demek zorunda kalacaksınız. İşte ortak açı nokta üstte 6'ya, büyükte 8 artı x'e bakıyor. Çizgi 8'e bakıyor. Küçükte çizgi büyükte 12'ye bakıyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 6 çarpı 12, 8 çarpı 8 artı x. Yani şöyle okuyabilirim. 6 çarpı 12, 8 çarpı 8 artı x diye rahatlıkla okuyabilirim. Kuvvetin doğduğu şekil bu aslında. Çevre açı, teğet kiriş açı eşittir. Hani ortak açı nokta vıt vıt, ortak nokta vıt vıt. Yani kuvvetin temeli de aslında bir vıt vıt benzerliği. Yani 6'nın karesi 4 çarpı 4 artı x diyoruz ya vıt vıtta, öklitte, kuvvette de öyleymiş. Hepsi çünkü aynı benzerlikten geliyor. Uzun yolla yapalım. Vıt vıt küçük de 6'ya, büyük de x artı 4'e.
İşte nokta küçük de 4'e, nokta büyük de 6'ya. Büyük çünkü biz bu üçgeni alıyoruz. TBA üçgeninde iç, yani vıt vıt büyük üçgeni çünkü. 6'ya bakar. İçler dışlar çarpımı 6 kare 4 çarpı 4 artı x'tir. Bunun karesi iki kere çarpıyoruz. Bu çarpı bu. Bu çarpı bu. Bu çarpı budur. Kuvvet de bu şekilde.